Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videomla karşınız, karşınızdayım. Ben normal videolarımla yani, yani normalde videolarımda kalem kullanıyorum. Şimdi kalemim kayboldu, o yüzden elimle oynayacağım. Başlıyoruz. Bir dakika, bir işim var. Hemen hallediyorum. Ben halledip geleceğim, bekleyin. Evet, işimi hallettim. Şimdi kızları yıkayalım birazcık. Ama galiba çamur banyosunda. Çamur banyosunda kızlarımızı yıkıyoruz. Kızlarımız yıkansın birazcık. Yüzünü yıkasın. Şimdi masaj. Pelin'le annesi ve ve İrem İrem'in ablasıyla İrem. Bu İrem, bu da İrem'in ablası. Şimdi e, İrem'le ablası geliyor. Geldiler. Şimdi jacuzziye. Birazcık jacuzzi keyfi. Jacuzzi keyfi. Arkadaşlar bu jacuzzilerin hepsi sıcak. Bir tek bu soğuk. Evet. Şimdi kızlar birazcık dinlensin. Pelin'le İrem, Pelin'le İrem'in büyük ablası ve anneleri. Babaları yok çünkü o kız değil. <laughs> Sesim kısıldı arkadaşlar, pardon. <clears throat> Evet. Şimdi şöyle bir alalım. Hepsini alıyorum, bir dakika. Şimdi üstlerini giyinecekler ve zaten erkek karakterimiz geliyor. Zaten tanıyorsunuz. Kızların babası. Bir önceki bölümde görmüştünüz zaten. Pelin ablası <clears throat> hani daha e, kış yaz tatilinden kış tatiline ışınlanmıştı. O bölümde zaten gördünüz. Şimdi gezmeye devam ediyorlar işte. Şimdi giyinsinler. Evet, giyindiler şimdi. <clears throat> Erkek karakterimiz geliyor. Şimdi getiriyorum hemen. Ay.
Hop, evet. Geldi. Yalnız yeni karakter değil, zaten hatırlıyorsunuzdur. Şimdi <clears throat> şimdi e, ka kayağa gidecekler. E, bir üstlerini giysinler kayak, kayak için. Şimdi giyiniyorlar. Ya da <clears throat> kayak sonra yapabilir. Yapmaya da bilir. Kayak yapsınlar mı ya? Neyse kayak yapsınlar. Şimdi kayak yapacaklar. Şimdi İrem ne giyinecek? Hemen bulalım. İrem böyle bir tişört. Hadi giyin bakalım. Tişörtünü giydi. Diğerleri burada. Şapka olarak bunu. Ama yok, kombinine uymaz. Evet. Gözlük olarak ıı, kay, ka, ıı, kayak yapması için olacak şey bu. Evet, giydi. Eline vereceğimiz şey bu. Eldiven olarak da bu. İrem hazır. Şimdi Pelin. Pelin'in üstüne e, tişört. Oy. Evet. Giydi. Şapka olarak bu. Sonra hmm, eldiven olarak bu. De bu kaykay. Oy. Bir dakika, ayakkabı seçelim bir de. Ayakkabı olarak da bu. Çıkarttık. Şöyle koyalım.
Bu da kay öyle. Elinde tutsun Pelin. Ablasıyla Pelin şimdiden hazır. Şimdi e, Pelin'le İrem'in bir ablaları daha var biliyorsunuz. O gelecek şimdi. Evet. Geliyor şimdi. Geliyor. Ve geldi. Bye. Şimdi üstüne elindekileri giyecek. Hadi giysin. <clears throat> Evet, giydirelim. Şapka olarak bu. Şey, gözlük olarak arkadaşlar gözlük kalmamış, giydirmeyeceğim. Eldiven olarak geliyor. Aldım. Bunlar giydi zaten. Ayak yok. Ee, şey kayak olarak ta ayaktakiler, ayaktakiler ve kızların ablaları da hazır. Şöyle geçsin. Üç hazır. Üç kardeş hazır. Şimdi erkek olan abimiz. Evet, erkek abimiz de geldi. Onu şimdi direkten giydireceğim. Evet, hazır. Kızların babası. Şimdi son olarak anneleri kaldı. O da geliyor şimdi. Getiriyorum. Yolda. Ve geldi. Şimdi anneyi de direkten giydireceğim. Kızların anneleri de hazır. Hepsi hazır. Şimdi kayağa gidebilirler. İlk önce yaşlı teyzemiz kayacak. Ve kayıyor. Bir dakika, kayamıyor. Evet. Kayıyor. Korktu. Evet. Yaşlı teyzemiz geldi. Şimdi yukarı çıkalım. Sırada e, en büyük ablamız var. Şimdi bir dakika, gidemiyor. Şimdi gidecek. Birazcık zor. Hadi.
Gidemiyor arkadaşlar. Takıldı kara. Oo. Geldi. Sırada abimiz var. Şimdi o abimiz iniyor. Bayağı hızlı bir inişti. Aferin. Sırada Pelin. Ve gidiyor. Ay korktu. Yay. Ay düştü. Neyse bir şey olmadı. Kalktı. Şimdi yukarıya. Bir dakika arkadaşlar. Hemen düzeltiyorum. Evet düzelttik. Bazen oluyor böyle. Hep oldu. Hep oluyor. Sırada e, İrem var. İrem iniyor. Geldi. Bayağı hızlı bir iniş oldu. Bitti. Herkes kaydı. Ben de kaymak istiyorum. İstanbul'da kar yağmıyor ama. Şimdi teleferikse binecekler. Evet, hepsi geldi. Şimdi hepsi teleferiğe binecek. İki kişi gitti. Şimdi geri gelirler zaten. Yeni iki kişi yine gitti. Bu da binsin. Şimdi geri gelmelerini bekleyeceğiz. Hmm, çıkıyorlar. Abimiz geride kaldı. Şimdi geri döneceğiz. Dönecekler. Yok dönmeyecekler. Yok dönecekler. Ben aşa aşağıda bekleyelim o zaman. Geri dönecekler.